Efendim yeniden herkese sevgiler, selamlar, mutlu bir akşam diliyorum ama akşamımızın güzel olması için de güzel bir sohbete ihtiyacımız vardı. Biz de bu akşam sizler için medikal sektöründen çok değerli bir isimle birlikte olduk efendim. Güzel bir söyleşimiz olacak. Evet, medikal sektörünü konuşacağız. Ee, aslında bizim bildiğimiz medikalin bir de perde arkası var. Bir de bunun endüstriyel boyutu var. Ee, hani hepimizin birçoğu kez e, gün içerisinde veya da e, gündeme geldiği zamanlar e, medikal işlerle ihtiyacımız oluyor. Ama perde arkasında neler oluyor, neler bitiyor bilmiyoruz. Biz de bu akşam ne yaptık efendim? İşinin ehlini sahnemize ve stüdyomuza konuk ettik efendim. Sevgili Tugay Tik bizlerle birlikte, hoş geldin.
Hoş bulduk Uğurcan Bey.
Nasılsınız?
İyiyim. Sizler nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Çok teşekkür ederiz. Bizler de iyiyiz. Evet, tabii biz böyle farklı farklı sektörlerde zaman zaman güzel programlar yapıyoruz, güzel söyleşiler yapıyoruz. Sektörlerin bilinmedik yönlerini izleyicilerimize sunuyoruz. Medikal sektörüne dedik bir göz atalım. Medikal sektöründe neler oluyor, neler bitiyor? Onları bu akşam konuşacağız. Fakat öncesinde seni bir tanımak isteriz.
İsmim Tugay Tik. iki bin on dokuz yılında A D T laboratuvar cihazlarını kurdum. İki tane çocuğum var. Evliyim. Ee, e, dokuz yıldır da bu sektörün içindeyim.
Allah bağışlasın.
Ee, ve Elazığ ve Doğu, çevredeki Doğu illere hizmet vermekteyiz.
Evet.
Ekip arkadaşlarımla birlikte.
Çok güzel. Ee, Elazığ merkezli ama çevre illere de e, hizmet veriyoruz.
Tabii ki.
Peki hemen şöyle ana hattıyla, ana başlığıyla sormak istiyorum. Ee, öncelikle ürün yelpazemizde neler var?
Ürün yelpazemizde temel laboratuvar cihazlarından tutun, büyük cihazlarımıza, analitik cihazlar olmakla devam ediyor zaten. İki grupta zaten ayırıyoruz. Temel laboratuvar cihazları ve analitik laboratuvar cihazları. Temel laboratuvar cihazlarımızda etüv, inkübatör, laminar flow kabin, pH metre, bu tarz, bu, bu, bu tarz ürünler var.
Şimdi onları bilmiyoruz biz. <laughs> Onları tek tek öğreneceğiz bugün sizden.
E, tabii ki.
Tabii siz e, sektörün içerisinde olduğunuz için, işinin ehli olduğunuz için tabii terimlerle e, bizlere ifade ediyorsunuz. E, şimdi e, analitik cihazlar dedik, bir de laboratuvar ürünleri dedik.
Aynen.
Şimdi laboratuvar ürünlerimizde e, izleyicilerimizin de anlayacağı e, terimlerle, mesela halk arasında söylenen isimleriyle neler var?
Ee, bu bunlar genellikle herkes bilir. Bütün akademisyen e, camiası, bütün e, laboratuvar hizmeti alan, e, laboratuvar sahibi olan kişilerin hepsi bu terimlere sahipler. Mesela pH metre ile bir suyun pH değerini ölçüp bu işe yarıyor.
Hı hı.
Bu ileri pH metrenin çeşitli modeller var mesela. Gıda amaçlı kullanılan modeller var. Su analizi için kullanılan modeller var. Bunlar başlıca özellikleri. Tabii e, derya deniz diyebiliriz yani.
Çok geniş bir. Aslında şöyle, her sektörün bir laboratuvarı var.
Aynen.
İşte gıda sektörünün laboratuvarı var. İşte inşaat sektörünün de laboratuvar var. İşte e, beton değerlerinin ölçüldüğü ve onların çeşitli e, değerlere tabi tutulduğu bir e, laboratuvar var.
Tabii ki.
Yani biz laboratuvar denince genelde kimya ve tıp dünyasının kullandığı e, laboratuvarları hep biliriz. İşte kan değerlerinin ölçülmesi.
Bizim asıl şeyimiz moleküler genetik alanında hizmet veriyoruz. Tıp ağırlıklı çalışıyoruz.
Hı hı.
Moleküler genetik çalışan bütün hocalarımıza hizmet ediyoruz.
Hı hı.
Bunun yanında cihaz ve cihazlarda kullanılan sarf malzemeleri, kimyasalları dediğiniz gibi tedarik ediyoruz.
Evet.
Gerek yurt içinden gerek yurt dışından kendimizi de yetiştirebiliyoruz yani bu tür ürünleri.
Peki ben hemen tekrar bir adım daha geriye giderek bu sektöre nereden başladık?
Bu sektöre iki bin on üç yılında çok sevdiğim bir ablam sayesinde başladım. Bundan daha önce başka bir yerde çalışıyorduk. Kendisi davet etti. Böyle bir eleman olarak başladık biz bu işin mutfağına. Sağ olsunlar bizi yetiştirdiler. Buradan hani çok sevdiğim, değer verdiğim patronumla sayesinde bugünlere geldik. Bugün bu seviyedeysek onun sayesindedir yani.
Evet. Peki e, tekrar ben laboratuvara dönmek istiyorum. Şimdi birçoğumuzun aslında dediğim gibi birebir değil ama dolaylı olarak laboratuvarlardaki işlemlere ihtiyacımız olabiliyor. Özellikle tıp dünyasında devam edelim.
Evet.
Oralarda neler yapıyoruz?
Tıp alanında moleküler genetik alanında çalışıyoruz. Bunların sekanslama hizmetleri dediğimiz alanı Western ve bunun altında değişik dalların da olduğu alanlara hizmet veriyoruz. Tıp alanında moleküler genetik alanına hizmet veriyoruz. Moleküler genetik alanında sekanslama. Sekanslama dediğimiz bunlar hücrelerin ve dokuların incelemesini yapıyoruz. Bunların yaparken bunların içinde kullanılan plastik sarf malzemeler, Eppendorf tüpüdür, pipettidir, pipet uçlarıdır, kimyasallardır, antikorlardır, ELISA kitleridir. Bunları tedarik ediyoruz akademisyen hocalarımıza.
Evet. O zaman ben şöyle bir şey sormak istiyorum.
Diyelim ben hastaneye gittim. E, rahatsızım. E, ve ilk etapta bana bir tanı konulmadı. Dolayısıyla benden kan aldılar. E, e, ve kan tahlili yapılacak. Şimdi kanı veriyorum ama ondan sonrasını bilmiyorum. Ondan sonrası aslında birazcık da sizin...
On, ondan sonra siz kanı verdiğiniz zaman laboratuvarımıza geliyor.
E, benim kanım nereye gitti?
Evet.
<laughs> Evet.
Laboratuvarımıza geliyor ve laboratuvara geldikten sonra santrifüj e, olayına giriyor. E, on dakika e, boyunca santrifüjde kanınız çevriliyor.
Sürekli hareket halinde
E, ser, serumu ayrılıyor. E, serumu ayrıldıktan sonra biyokimya cihazımızda e, sizden doktorumuzun e, ne isterse, hangi tahliller isterse ona göre parametreler var. Parametreleri ölçüm yapabilmek için ise değerleri ölçüm yapabilmek için serumumuzu alıyoruz.
kan içerisindeki değerler.
O tüplere bırakıp e, cihaza yükleme yapıyoruz. Ondan sonra size, doktorunuza sonuçlarınız otomatikman e, otomasyon üzerinden gidiyor.
Bu o, tüm tahliller için geçerli değil mi?
Tabii ki tüm tahliller için geçerli.
İşte kan tahlili, idrar tahlili veya da bir ameliyat sonrasındaki alınan parçanın patoloji.
Tabii. E, şimdi e, idrar tahlili farklı. İdrar tahlilinde e, Petri dediğimiz olay var. E, Petri'ye e, yayarak e, yapılıp e, doku kültürü de bırakılıp inkübatörde belli bir saatte iki gün boyunca e, kalıp ondan sonra orada ant, e, hangi antibiyogram e, şeyiniz varsa o ondan dolayı sonucunuza gidiyor.
Evet.
E, patolojide de patoloji apayrı bir şey ve uzun bir süreçli bir patoloji işlemi var. Patolojide de sizin dokunuz alınır. E, doku takip kasetine dokunuz gömülür, parafinlenir. Parafinlendikten sonra kisilenle birlikte hematoksilenle belli boyama aşamalarından geçtikten sonra e, mikroskop altında incelenip uzman doktorlar tarafından size raporlarınız yazılıp gönderilir yani.
Evet. Hani şu patoloji halk arasında iyi huydu, kötü huydu, işte e, üremesinin tekrar devam ettiği veya da devam etmediği süreci kanserli mikroskop ortamında inceleniyor.
Tabii ki. Kanserli hücre olup olmadığını mikroskop ortamında e, hocalarımız görüyor.
Tabii biz sadece bunların aslında kimyasal ürünlerini değil, e, aslında ekipmanlarını, cihazlarını e, tedarik ediyoruz.
Biz biz aslında e, hastane grubunda değiliz. Biz bilimsel araştırma projeleri konusundayız. Bizde de aynı şekilde e, biz de farelerden alınan dokuları e, aynı şekilde kanları, dokuları e, alınarak e, mikroskop ortamında, e, jel görüntüleme sistemlerimizde, e, doku bloklama sistemlerinde işlenip e, sonuç yayın elde edip e, bilime katkı sağlıyoruz.
Her zaman merak ettiğim bir şey vardır aslında. Ee, Birçok insanın da aslında dikkatini çekmiştir de bu soruyu sorma fırsatı ben bana nasip oldu. Ee, Neden fareler?
Bütün bu <laughs> deneyler neden onların üzerinde hep?
E, e, fareler insan e, yapısına daha uygun olduğundan dolayı bütün ilaçlar mesela e, ilaç e, çıkmadan önce fareler üzerinden denenir. Ondan sonra onun üzerinde etkileşimi e, gözlem altında yapılır. Ondan sonra piyasaya çıkılır.
Evet, ben bunu sanki duymuştum. Ee, İnsan D N A'sına en yakın D N A fare D N A'sı olduğu için aslında insanlarda kullanılacak ilaç vesaire kimyasal ürünlerin e, fareler üzerinde testi yapılarak onlarda oluşan reaksiyon aslında insanlarda da aynı reaksiyon gibi olacak.
En yakın faredir. Hı hı. Aynen. Tabii ki. Tabii e, şimdi e, akademisyen hocalarımız daha iyi bilir. Bizden onlar e, bu işi e, erbabılar. E, şimdi fare, e, hamsterlar e, doğduktan sonra belli bir aşamada gerçekleşiyor. Şimdi on iki güne kadar farklı yemler ve e, kimyasallar veriliyor. Ondan sonra farklı kimyasallar veriliyor ve bunlar hepsi kayıt altına alınıyor ve yayın e, yazarken bunlar hepsi yayınlara şey yapılıyor. Yani bilgiler o doğrultusunda e, giriliyor. Ondan sonra e, Q bir dediğimiz, Q iki dediğimiz, Q üç dediğimiz değerler de e, puanlama alıyorlar ve ulusal e, dergilerde yayınlanıyor.
Evet. Şimdi tıp dünyasında e, laboratuvarlarında bu noktadayız. Farklı hangi sektörlere hizmet veriyoruz?
Farklı e, inşaat e, e, sektöründeyiz. İnşaat e, da e, hocalarımız beton analizi yaparken e,
C otuz, C kırk beş, C kırk onların analizleri yapılıyor.
analizlerini yaparken mesela demir çekme cihazlarımız var. Demirin kırılma noktasını hesapla e, karot makinesi farklı.
Karot dediğimiz olay.
Karot da e, betonun e, kırılma gücünü, bu da demirin demir parçasını alıp e, bunu genellikle Çevre Şehircilik Bakanlığımızın e, kendi laboratuvarlarında ve ayrıyeten üniversitemizin e, kendi laboratuvarlarında sonuçlar alabiliyorlar müteahhitler.
Betonun kırılma gücü. Evet. Evet. Ee, işte demirin gücünün analizi.
Hı hı.
Aslında burada da birazcık daha çok cihaz üzerinde e, duruyoruz.
Aynen.
E, beton değerlerinde yine kimyasallarda aslında ihtiyacımız var.
Tabii ki belli bir kimyasallar, belli bir cihazlar yine kullanılıyor. Bu aşamalardan geçtikten sonra e, bir e, oturmuş bir metot var.
Evet.
Metottaki çıkan sonuca göre bu e, beton sağlamdır ya da sağlam değildir raporu veriliyor.
Ee, sağlamlık ve sağlam olmadığı değeri yine dediğimiz gibi C değeriyle alakalı bir durum işte.
Aynen.
İşte o C değerlerinin ne kadar yüksek olması betonun aslında o kadar kalitesinin iyi olduğu anlamına geliyor.
Tabii ki.
Bir sonraki sektörümüz ne? Farklı?
Bir sonraki sektörümüz e, gıda, gıda alanında çalışıyoruz.
Gıda.
E, Endüstriyel alanda çalışıyoruz. Bu iki alanda hem gıda ve endüstriyel bitişik zaten.
Evet.
Gıda alanında da mesela en yakın Malatya'da kayısı analizi yap, yapan bir firmamız var. Onun yanında bekmez analizi yapan bir firmamız var.
Süt ve süt ürünleri.
Süt ve süt ürünleri olan grubumuz var. Salça.
Hı hı.
Mesela bizim Elazığ'da salça fabrikası var. Mesela salçanın analizini yapıyorlar ve e, salça rafta kaç gün dayanacağını ve e, dayanıklılığının sürecini artırabilmek için bunun e, deneylerden geçiyor.
Peki bir şey soracağım. Bu noktada aslında gıda alanına geçtiğimiz için bunu özellikle öğrenmek istiyorum.
Hı hı.
Gıda ürünlerinde özellikle endüstriyel üretim alanında e, ürünlerin raf ömrünün uzatılması noktasında katkı maddeleri kullanılıyor.
Hı hı. Kullanıyor.
<laughs> Bu bilinen bir gerçek.
Kullanılabilir. Yani bu gerçek.
Bunun oranını mı ölçüyoruz?
Bunun e, şimdi e, bir A firmasının ürünü vardır. E, rafta e, bir ay ya da iki ay da dayanır. Bir de en bilinir bir marka vardır. Salça üzerine gider. O da beş altı ay dayandığını düşünebiliriz. Böyle bir örnek verebiliriz yani.
Evet.
Bu e, içinde kullanılan malzeme, e, ham maddenin e, de etkisi var yani.
Evet. Peki e, tabii bu noktada aslında en hassas olunan şey de süt ve süt ürünlerinin e, analizlerini de yapıyorsunuz.
Tabii ki. Hı hı.
Burada da yine daya, sadece dayanıklılığı mı ölçüyoruz?
Şimdi Şimdi sütü e, sütte mesela süt değerini e, ne kadar e, yoğunlukta süt var, bunu ortaya çıkıyor. Acaba su katılmış mı, katılmamış mı? Bu değeri e, ortaya çıkıyor.
Hmm, evet. Yani birazcık daha üretim aşamasında bir hile olup olmadığını analiz ediyoruz.
Aynen. Olmadı. Bazen televizyonlarda diyoruz işte yağ oranı e, düşük çıktı e, Tarım Bakanlığı e, denetimleri sonucunda. E, Bunlar hep bizim e, sattığımız cihazların üzerinde kullanılan e, değerlerde çıkar, çıkıyor sonuçta.
Peki e, özellikle gıda e, sektöründeki analizlerini, laboratuvar değerlendirmeleri yapılırken Sağlık Bakanlığı'nın belirlemiş olduğu verilerle aynı olması mı gerekiyor?
Tabii bunlar bu aynı olması lazım ve e, bir işin bir standartı vardır ve bakanlığın belirlediği bir standart vardır.
Hı hı. Hı hı.
O standart doğrultusunda gitmek zorundasınız. Ama bazıları bu standarta uymayıp farklı, hani televizyonlarda da duyuyoruz. Yağ oranı az, e, bazı doyulmuş yağ oranı bırakılmış, farklı şeyler bırakılmış. Öyle piyasaya sunuluyor yani.
Şimdi tabii sektörleri konuştuk, nerede ne şekilde hizmet verdiğimizi konuştuk. Biraz da aslında ticari kısımda neler yapıyoruz? Elazığ'da neler yapıyoruz? Bölgede neler yapıyoruz? Nerelerle çalışıyoruz? Nasıl bir ağ sistemiyle çalışıyoruz?
Bölgede doğ-, doğuya hizmet veriyoruz. Güney Anadolu bölgesine çalışıyoruz. Ee, yukarıda Trabzon, Rize, e, Samsun, Ordu, Tokat bu illere çalışıyoruz. Ee, batıda Edirne, İstanbul, İzmir, e, yaklaşık kırk tane ile çalışıyoruz biz.
Yaklaşık kırk il. Evet. Peki e, hep aynı sektörde mi? Hangi bölgede hangi sektörle daha çok?
Hep aynı sektörde, medikal sektöründe ve aynı işleyişle devam ediyoruz. Ee, bu alanda kendimizi geliştirmeye çalışıyoruz ve her geçen gün kendimize bir şeyler katarak büyüyoruz.
Evet. Peki özellikle sizin e, laboratuvar ortamındaki test cihazlarımız diyelim aslında, test ürünlerimiz diyelim aslında.
Hı hı.
E, burada en çok talep e, hangi sektörden geliyor? İnşaat sektöründen mi, gıda sektöründen mi, tıp dünyasından mı?
Üniversite e, kısmından geliyor. Üniversite kısmından da moleküler kısmında kimya bölümlerinden geliyor genellikle. Bu alanlara daha çok hizmet veriyoruz ve e, bu alanlarda her geçen gün daha kendimizi e, güçlü markalar katarak büyüme ivmesi yakalıyoruz.
Evet. Merkezimiz Elazığ.
Merkezimiz Elazığ.
Evet. Aslında güzel bir şey. Yani şimdi Elazığ'dan, Doğu'dan böyle bir özellikle medikal sektöründen Türkiye'nin dört bir yanına açılmak da gurur verici bir olay diye düşünüyorum.
Tabii ki.
Kaç kişi çalışıyor?
Yaklaşık biz, bizim ekibimiz sekiz kişilik bir ekibimiz var.
Hı.
E, merkezimizde iki kişiyiz. Ama e, İstanbul, e, Diyarbakır, e, Trabzon'da da farklı e, ekip arkadaşlarımız var. Onlarla birlikte e, yol kat ediyoruz.
Peki özellikle e, işinizle ola, alakalı e, bir noktada sizi en zorlayan kısım ne oluyor?
Bizi en zorlayan e, yoğunluğumuz telefon trafiğimiz e, daha çok fazla. yedi yirmi dört e, hocalarımızla hem WhatsApp'tan hem telefonla hem meeting görüşmeler yaparak yani bu e, bunlar bizi biraz zaman zaman zorluyor.
Zorluyor. Kimyasal ürünlerle alakalı durumumuz nedir? Ee, özellikle bizden talep edilen nelerdir?
E, kimyasal ürünlerde e, bizim çözelti grubundan tutun e, spesifik kimyasallara e, kadar hem e, yurt içinden hem yurt dışından tedarikimiz var ve e, yasaklı olmadığı müddetçe yurt dışından getirtmeye çalışıyoruz.
Evet. Ee, özellikle en çok e, rövanşta olan ürünler nelerdir?
E, solvent grubu daha e, hızlı teslimat yaptığımız gruplardan biri. E, ama yurt dışında e, getirdiğimiz ürünlerde dokuz hafta, maksimum on haftada müşterilerimize teslim etmeye çalışıyoruz.
Solvent grubunda en çok e, hangi sektörde kullanılıyor?
E, aseton, e, aseton olsun, kloroform olsun, izopropanol alkol olsun, bunlar e, kimyanın e, ana kademesinde kullanılan, sürekli kullanılan malzemelerden başlıca birileri diyebiliriz.
O halde e, güzellik ve kozmetik sektörüne de hizmet veriyoruz.
Tabii ki.
Peki e, güzellik ve kozmetik sektöründe e, ne durumdayız?
Hı hı.
Orada neler yapıyoruz?
Ee, Bizim doğuda firmalar olmadığından dolayı genellikle tam Ege olan firmalara hitap ediyoruz biz bu e, alanda. Onların e, laboratuvar cihazlarını e, bir kremi üretirken e, yağ e, oranını, e, nemlendirme oranını ölçebilen e, cihazlarımız var. Bu alanda e, şey yapabiliyoruz ve bunun yanı sırasında e, paketleme e, cihazlarımız var, dolum cihazlarımız var. E, bu Bunda da hitap ediyoruz müşterimize.
Kozmetik sektöründe, e, kozmetik sektörü aslında e, Türkiye'nin e, en kalabalık ikinci sektörü diye e, literatürde geçiyor şu anda.
Hı hı. Aynen.
Ve her geçen gün e, özellikle güzellik ve kozmetik sektöründe gün geçmiyor ki yeni bir cihaz, yeni bir analiz cihazı e, çıkmasın. İşte e, saç yapısı analiz cihazları, cilt yapısı analiz cihazları e, gibi birçok birçok ürüne, işte mesela bir e, ürün vardı. Ben fuar programlarına da katılıyorum. Orada görmüştüm. İşte orada gördüğüm kadarıyla da işte cildinizin e, yapısı, kurumu, nemli mi, işte bu cilde en çok uygulanacak işlem nelerdir? Bunları bir e, dökümanla çıkartıyor.
E, Bunu işte e, yaparken bir e, cildiye uzmanlığımız olması lazım. Bir biyokimya uzmanlığından geçmesi lazım bunlar.
Hı hı.
Çünkü cildimiz hassas olan bir insana kullanacağı krem farklıdır. Hassas olmayan bireyin e, kullanacağı krem farklıdır. Bunların hepsi deneyler sonucunda elde edilen sonuçlar doğrultusunda ortaya koyulabiliyor.
Peki her insanın e, aslında e, ürünlere vücudunun e, göstermiş olduğu reaksiyon farklı. Az önce de belirttiğiniz gibi işte bir krem bende çok aşırı bir nemlenme yaratırken sizde stabil olabiliyor.
Evet.
Özellikle ben hani yine sizden direkt temin edilip e, bizim de birebir temas ederek kullandığımız cihazlar olabiliyor.
Evet.
Bunlar nelerdir?
Bunlar e, yanı sırasında yani yağ ölçüm cihazlarımız var mesela bu alanlarda. E, P H metre ile yine e, P H'ını, ciltteki oranını, yağ oranını, e, ciltte hasar oranını ya da düzeltme oranını e, yapabilecek cihazlarımız var.
Cihazlarımız var.
Hı hı.
Evet, aslında baktığımız zaman çok geniş bir ürün yelpazesi, çok geniş kitlelere ve çok geniş bir sektöre hitap ediyoruz.
Hı hı.
İşte gıda sektörüne hitap ediyoruz, inşaat sektörüne hitap ediyoruz, tıp dünyasına, kozmetik sektörüne hitap ediyoruz. Birçok sektörlerde varız.
Ya genellikle e, biz e, doğuda olsun, batıda olsun, Doğu Karadeniz bölgesinde olsun, akademisyen hocalarımızın proje zamanlarında yardımcı arkadaşıyız diyebiliriz. Onların projelerinde proformalarını biz hazırlıyoruz. E, malzemelerini hazırlarken, çalışmalarını hazırlarken e, bilgi desteği bunu da biz bir yandan da sağlamış oluyoruz. Böyle bir hizmetimiz de var yani.
Peki, o zaman çok genel bir soru soracağım.
Hı hı.
En çok hangi kalemde yoğunsunuz?
Kalemde demeyelim, biz hangi e, alanda yoğun desek daha doğru olur.
Evet.
Biz moleküler genetik alanında daha yoğunuz. E, bu alanda, e, tıp alanında daha yoğun çalışıyoruz ve tıptaki bütün akademisyen hocalarımızla
Yani tıp alanında, evet. O zaman tıp dünyasından devam edelim. En yoğun olduğunuz e, alan diyeceğim. E, en çok tıp alanında en çok hangi konuda talep görüyorsunuz?
Ee, mesela proje zamanlarında hocalarımız proje yazarken mesela bilgiler bizden istiyorlar mesela. Hani bunu nasıl projemizin desteklenebilir? Bu açısında istişareler yapıyoruz mesela. Gerek meeting, görüntülü görüşme, gerekse WhatsApp üzerinden, gerekse telefonda konuşarak ya da müşterimizi ziyaret ederek bu bilgileri aktarabiliyoruz. Bu konularda proje zamanında proforma istemleri oluyor. Ürün listelerini bize atıyor. Biz onların fiyatlarını e, hocalarımıza gönderiyoruz. Bunun doğrultusunda devletin e, TÜBİTAK'sa TÜBİTAK, B A P'sa B A P'ın e, desteklediği bir e, bedel var. E, bir fiyat bütçesi var. O bütçe içerisine sığmasını sağlıyoruz. Bu konuda hocalarımıza destek sağlıyoruz yani. Ve bunu e, projeyi destekledikten sonra yani biz de ürünü sattıktan sonra sattık tamam işlemimiz bitti demiyoruz. Bundan sonra sattıktan sonra satış sonrası desteğimiz de var ilgili hocamıza. Bir e, D N A izolasyon kitini çalışırken e, protokolünde takıldığı bir şey olduğu zaman uzman aplikasyon e, desteği veriyoruz.
Evet. Peki şöyle ki aslında sizin işiniz bir noktada da e, çok e, dikkat gerektiren, aslında hata kabul etmeyen bir e, sektörde faaliyet gösteriyorsunuz.
Aynen. Hata kabul etmeyen bir sektördeyiz. Titizlik ve e, sıfır hata. Bilim insanlarla çalışıyorsunuz. E, bilim insanlarını e, tatmin etmek, onların sorularına cevap vermek biraz sizi uğraştırır. E, çünkü onlar da haklılar. Dünya çapında e, daha iyi profesörler, daha iyi işte, hocalarımız var mesela. Onlarla yarışıyorlar mesela. Daha iyi bir projeyi, daha kaliteli sonuçlar elde etmek istiyorlar.
Evet.
Bazen sonuçları kötü çıkan hocalarımız olabiliyor. Kullandıkları malzemeler, yanlış malzemeler, yanlış yöntemler kullanarak bunlar hocalarımızı üzüyor.
Evet.
Emekleri boşuna gitmiş oluyor. Bu da e, bilinçsiz ya da e, farklı markaları, kaliteli markalarla çalışmadıklarından dolayı kaynaklanıyor. Bizim burada hizmetimizdeki ilk önce hocamıza kaliteli malzeme sunmak, kaliteli hizmet vermek, satış sonrası destek vermek.
Evet.
Biz bu üç e, maddeye önem veriyoruz.
Evet.
Şimdi tabii kaliteli ürün, kaliteli cihaz, kaliteli hizmet ve ürün sonrası destek.
Aynen.
Bunlar çok çok önemli. Korkutucu, şaşırtıcı veya da komik diyebileceğimiz olaylar vardır. Siz bu tarz şeylerle karşılaştınız mı hiç?
E, tabii zaman zaman karşılaşıyoruz. Zaman zaman hani hocalarımızla mesela e, gidiyoruz üniversitede, e, çok sevdiğimiz hocalarımız var mesela, oturuyoruz, sohbet ediyoruz. E, diyoruz ki hocam diyoruz, bu çalışmayı yaptınız ama bunda şu sonuç çıkmaması lazım diyoruz mesela. Hocamızla böyle bir e, tartışmaya giriyoruz mesela. Hani bir fikir alışverişi yapıyoruz mesela. Bunlar bize e, katkı sağlıyor. Bizim de bazen bilmediğimiz şeyleri hocalarımızdan öğrenmiş oluyoruz yani.
Peki sizden hiç olmayacak bir şey istendi mi?
Bugüne kadar olmayacak e, bir şey istenmedi yani.
Veya da e, sizin işinizin dışında <laughs> hani bazen e, arz talep doğrultusunda e, danışanlar insanı yönlendirirler.
Bize
Aa bak buna da ihtiyaç varmış, şuna da ihtiyaç varmış diye.
şimdi zaman zaman o dediğiniz olaylar oluyor ama biz e, kendi satış politikamızdan çıkmamaya gayret gösteriyoruz.
Evet.
Biz medikal sektörle uğraşıyoruz. Medikal alanında kimlere hitap ediyoruz? Akademisyenlere hitap ediyoruz. Üniversitedeki çalışan hocalarımıza hitap ediyoruz ve özel sektördeki laboratuvarlara hitap ediyoruz. Bu çerçevede kendimizi geliştirmeye çalışıyoruz.
Evet.
Ve zaman zaman hani bize de öyle talepler oluyor ama biz e, diyoruz ki biz bu alanda bilgimiz yok. E, şu alanda bilgili olan kişilerle iletişime geçerseniz daha sizin için yararlı olacağını düşünüyoruz.
Çok yoğun çalışıyor musunuz?
Çalışıyoruz. Günde bazen hani şu anda Ramazan, Ramazan dolayısıyla çok fazla çalışamıyoruz ama normal günde iki saat, üç saat uykuyla ayakta durduğumuz günler oluyor.
Ee, peki özel hayatınızda kendinize zaman ayırıyor musunuz?
E, tabii zaman zaman ayırabiliyoruz.
Ne yapıyorsunuz o esnada?
Ha, o esnada e, çocuklarımla ilgileniyorum, hanımımla ilgileniyorum. Yani biraz kafamızla dağıtmamız lazım yani e, onlara vakit ayırabiliyoruz yani.
Çok güzel. Evet. Sosyal aktiviteler.
E, sosyal aktivitemiz işte e, hanımla, çocuklarla gezmek, e, işte bir yerlere pikniğe gitmek, onlarla e, eğlenmek, işte öyle diyebiliriz yani.
Onlarla vakit geçirmek. Evet. Peki e, ilerisi için firmanızı, markanızı nereye taşımayı planlıyorsunuz?
Hı hı. Biz, e, ben iki bin on dokuz yılında e, bu şirketi kurdum. E, daha öncesinden hani bizim şirketimizin ismi Brogen Moleküler Genetik Tıbbi Cihazlar'dı. iki bin yirmi üçte, yirmi dörtte kızım oldu. Kızım olduktan sonra kendim bir hayalim vardı. Kızımın adına bir şey ismiyle e, uyumlu bir şirket e, kurmayı istedim. Biz iki bin yirmi dörtte on birinci ayda Brogen'i pasife ettik. iki bin yirmi dörtte A D T laboratuvar cihazlarını kurarak yola devam ettik.
Bu şekilde de A D T'yi her zaman bir kat daha üste ama emin adımlarla yavaş yavaş bir üste taşımayı planlıyoruz ve ileride daha büyük bir firma ve distribütör firma olmayı hedefliyoruz.
İstikrarlı, yavaş ve istikrarlı bir ilerleyiş istiyorsunuz.
Aynen.
Evet Tugay Bey, güzel bir sohbet, güzel bir söyleşiydi. Bugün de sizinle medikal sektörünü, perde arkasını, mutfağını, laboratuvarımızda nelerin olduğunu öğrendik. Son olarak MAC üç yüz altmış T V izleyicilerine neler söylemek istersin?
Bu MAC üç yüz altmış T V ailesine buraya bizi çağırdıkları için teşekkür ederiz. Bizi ağırladınız. Çok güzel bir ekibiniz var. Herkesi izlemesini tavsiye ederim.
Çok teşekkür ediyoruz bugün bizleri buraya kırmayıp geldiğiniz için, değerli vaktinizi ayırdığınız için.
Biz asıl teşekkür ederiz.
Siz de aynı zamanda e, stüdyomuzda ağırlamanın da tarifsiz mutluluğunu yaşadık.
Sağ olun.
Sizleri takipte kalacağız.
Sağ olun.
Efendim bugün MAC üç yüz altmış T V'de yine işinin bir ehli, çok değerli bir isim sevgili Tugay Tik bizlerle birlikteydi. Onunla hayata ve yaşama dair çok güzel bir söyleşimiz oldu. Medikal sektörünü, perde arkasını, mutfağını, ayrıcalıklarını, kalitesini hep birlikte izledik, dinledik efendim. Yeni bir programda yeniden görüşünceye dek bizleri takipte kalın, hoşça kalın.